yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş İstanbul'da deprem oldu. Böyle şeylere çıktık. Parktayız şimdi.
Tam yirmi üç Nisan'da oldu.
Evet. Allah'a şükür yıkım olmadı ama böyle deprem oldu. Parktayız.
قلت له معناتها أنا من هون.
Şu anda hep parklardayız. Allah'a şükür bize bir şey olmadı. Yani bir yıkım falan duymadık ama inşallah yoktur bir yerlerde. Bizde bir şey yok. Böyle parka geldik. Parklardayız. Çadır kuranlar var. Bize örtüler falan aldık biz de. Oturduk öyle. Gece ne yapacağız bilmem. Gece de arabalarda otururuz herhalde. Rüzgar da çıktı. Hava biraz serinledi.
Oğlum nasıl deprem lan bu? Harbi. Akşam da gelebilir.
Gel gel gel.
Akşam da yirmi yirmi otuz tane. Elif.
Otur otur.
Ha onu.
Şey ya, tüp falan evden getirip de çay falan mı yapsak?
Böyle olur. Yok. Bunlar ya bir eve yakın bir yerde olmaz.
He?
Buraya ne olur? Eve yakın bir yere şey yapacağız.
Şey, o eve yakın bir yerde çöp olan yer yani, oraya yapmamız lazım.
Yok ki.
Ne yapacağız bilmem.
Şöyle köyün vardı ama yani yani
Bizim var herhalde. Tüp var da inşallah içinde de var gibi zannediyor. Böyle sokağa çıktık. Sokakta oturuyoruz şimdi.
Sağlam alana da çıkıyor.
O sallantıyı sağlam olan da çıkar, sağlam olmayan da. Fatoş bak buraya çıkın.
Bastırmışım.
Fatoş buraya çıkın da yemek yiyin dese yer miydin?
Çıkmazdık evet.
Sokakta bak şimdi oturuyoruz, yemek yiyoruz.
Oh değil mi?
İlk sen bize hiç çıkmaya söz yap. Evde bile.
<laughs>
Neredeyiz? Biraz sonra niye gidiyorsun diye geleceğiz.